Evet arkadaşlar, burası Çorum merkeze yakın Kandilkaya diye bir dağ efendim. Birazdan bu dağın tepesine doğru bir tırmanışa geçeceğiz. O yüzden tırmanışa geçmeden önce şöyle bir çekelim. Evet, şimdi şu dağın tepeye çıkacağız arkadaşlar. Evet, Kandilkaya'nın tepesindeyiz ama buraya böyle taşlarla ilginç bir şey yapmışlar acaba. Buraya hayvan mı getirdiler, başka bir şey mi yaptılar? Ya da daha önce var mıydı? Bilemiyorum arkadaşlar. Evet. Komple taşları üst üste koymuşlar. Burada çamaşırlarını bırakıp unutup gittiler. Ne yaptılar acaba? Burada çamaşır bırakmışlar. Evet. Şöyle aşağının manzarasını da göstereyim. Evet, yabani meyveler. Çok aşırı rüzgar var. Rüzgarın sesinden benim sesim anlaşılacak mı bilmiyorum tabii.
İyi esiyor ama. Evet. Yüksek değil aslında ama yani aşağısı da esiyor. Tabii burası daha
<laughs>